Şimdi ben bu hastalıklarla ilgili çalışmalar yapılmış.
Hı hı.
Laboratuvar ortamlarında denenmiş. Özellikle bunun ilk şeyisi, mucidi Doktor İbrahim Kerim, Mısırlı bir doktor bu da. Herkes ondan aldı ama kimse adını beyan etmiyor. Ben ediyorum, gururla ediyorum, severek ediyorum, minnet borcu olarak ediyorum. Allah ondan razı olsun. Ama ondan önce de bizim havas alimlerimiz, El Hüseyni, El Buni'den tutun işte efendim Ebu Yala, El Ferra'ya kadar, bilmem Suyuti'ye kadar, hadis alimlerinden birçoklarına kadar havas alimleri de vardır bunların içerisinde. Dua ile insanları tedavi etmişler.
Yani bunlar hep denenmiş ve gerçekten tedavi olmuşlar.
Denenmiş. Resulullah'ın bizzat tedavi yöntemleri var. Allahümme inna zübke min hadel veca diye mesela başta kendisinin Allah'ım bu acıdan sana sığınırım, bu ağrıdan sana sığınırım diye ağrıyan yerine elini koy. İşte Bismillahirrahmanirrahim innallah yeşfike gibi ayetlerle, dualarla dua ettiği. Allahümme inna zübke min hadel veca, Allah'ım bu ağrıdan sana sığınırım, benden bu ağrıyı gider dediği. Ayrıca yani göz hastalıklarından, yani psikolojik hastalıklara kadar pek çok hastalık için Efendimizin şu şu duayı, şu şu ayeti, şu şu sureyi şu kadar oku diye tavsiye buyurduğu bir yığın dua var.
Hocam hemen burada yazıyor zaten göz hastalıkları için En-Nur 256 kez, El-Basir 302 kez, El-Vahhab 196 kez okunmalıdır diyor.
Evet. Bravo.
Ve diğer hastalıklar için de hocam isterseniz siz buyurun.
Süpersin. Pankreas ve şeker hastalığı için mesela bunları direkt tedavi olarak kabul etmek değil de bence bravo Alişan.
Ama rahatlatır, şifa verir. Tabii yani.
Huzur verir.
Harikasın.
Tabii ki doktor tedavi ediyor ama bu...
Yani önemli tabii ki.
Doktorla tedavimiz devam ederken bir yan tedavi olarak. Çünkü Amerika'da 3 tane üniversitede deney yapılmış. Malezya ve Endonezya'da 2 tane üniversitede deney yapılmış. İyileşmesinden umut kesilen 100 hastadan 74'üne kadar Malezya ve Endonezya'da çıkmış. Çünkü gene de yani büyük çoğunluğu Müslüman olan ülkeler. Amerika'da %71-69 civarında olmuş. Kalp hastalarında tedaviye daha hızlı cevap vermiş. Şeker hastalıklarında tedaviye daha hızlı cevap vermiş.
Hocam bir doktora gittiğiniz zaman zaten kötü bir hastalık olduğu zaman Allah korusun. Doktor diyor ki tabii ki tedavi biz yapıyoruz ama önemli olan senin
Hastanın morali, manevi.
Tabii ki, tabii ki.
maneviyatını yüksek tutman ve mücadele etmen.
Aynen öyle. İnancı. Bravo.
İnancı, inancı,
Bu dualarda
Harikasın.
morali.
Süpersin.
Tabii.
maneviyatımızı güçlendirmek.
Mesela şimdi Allah vermesin kimseye ama bugünlerde beni arayan insanların çoğu bundan dolayı arıyorlar. Hocam kanser hastalığına karşı
Kanser hocam ya maalesef,
Allah korusun.
tedaviye gireceğim.
Evet.
İşte şey görüyorum, kemoterapi görüyorum.
Allah korusun.
Bana ne tavsiye edersiniz? Tedavini mutlaka göreceksin, olacaksın.
Tabii ki.
Tabii ki.
Fakat bu arada Ya Allah Celle Celaluhu, Ya Allah 66 defa, Celle Celaluhu 102 defa seans seans kendine uygula. 2-3 seans. Bu Hollandalı bir profesörün denemesiyle Allah dediğin zaman dil damağa yapışıyor ve tekrar iniyor. Bu esnada beyinde bir yer Titreşime giriyor, vücudu uyarıyormuş ona karşı.
Allah Allah.
Yani çok enteresan tespitler var yani. İnanın yani akıllara durgunluk veren tespitler var.
Hocam bir daha söyleyelim mi? Ya Allah.
Ya Allah dediğiniz zaman dil damağa yapışıp bırakıyor biliyorsunuz. Ya Allah, Allah, Allah.
Evet. Tabii.
Kalple ritmik olarak zaten hem ahenk olarak atıyor bu. Beyinde bir takım yerleri titreştiriyor ve oralardan vücuda enerji yayılıyormuş. Belki de ölü hücrelerin dirilmesinde, felçlilerin dirilmesi, sağlığına kavuşturulmasında bu titreşimle ilgili olarak yapılan tedavinin bir nevi beyin kendi içinde, bünyede yaptığı bir zikir çeşidi.
Belki de hocam. Yani bilimsel
Ya Allah Celle Celaluhu.
buna inanarak yapmak tabii ki hocam.
Tabi inanarak en önemlisi zaten bu. Şimdi inan, bravo, en güzel.
İnanç olmayınca hiçbir şey olmaz. Evvela inanç.
Evet.
Söyledik yani en güzel cümle budur.
İnanacaksın, kalpten inanacaksın.
İnanmadığın takdirde ne doktorun faydası olur, ne ilacın faydası olur.
Hiç başlama, hiç konuşma. Hiçbir şeyin. Hiçbir şeyin faydası olmaz.
Ve plasebo şeyini biliyorsunuz, etkisini biliyorsunuz.
Hı hı.
Boş şeyler veriyorlar, kapsüller veriyorlar. Bir de dolu kapsüller veriyorlar.
Evet.
Evet.
Dolu kapsülü alan adamlarda tedavi olmuyor. Boş kapsülü alan adam da inançla, bak bunun içerisinde çok etkin bir baş ağrısı ilacı var diyor mesela, ağrı kesici var diyor.
Anında kesecek diyor mesela.
Anında kesecek diyor, yutuyor.
Psikolojik.
5 dakika sonra ağrı geçiyor. Yani şimdi bu dediğimiz bu etki demek ki inanç ve itikat bütünlüğüyle alakalı bir şey. İnsanın kendisini ikna etmesiyle.
Kesinlikle.
Ya şimdi şundan hatırlayın. Oruç tutuyoruz Ramazan'da. Gece, gece diyoruz ki beynimize yarın sana yemek yok kardeşim. Sigara yok, içki yok, çay yok, işte efendim şu yok, bu yok.
Su yok. Hiçbir şey yok.
Ezan okunana kadar bekleyeceksin diyoruz.
Beynini öyle programlıyorsun ve gerçekten de bekliyorsun.
Ve bir şey istiyor mu kardeşim?
Hayır.
En ağır günde 3 paket sigara içen tiryaki, iftardan sonra da bir paket sigarayı bitiren adam sahura kadar ikinci paketi neredeyse şey yapan bir tane aklına gelmiyor.
Nasıl tutuyor değil mi?
Soruyorum ben halkın içerisindeyim, araştırıyorum. Soruyorum ediyorum. Yok diyor, vallahi aklıma bile gelmiyor hocam diyor.
İşte bu manevi bir şey hocam.
Bu telkindir. İnsanın kendisini beyniyle bütünleştirerek vücuduna hükmettirmesidir. İrade dediğimiz bir olay var zaten.
İrade.
Hocam diğer hastalıklarla ilgili de hani kanser hastalığıyla ilgili verdik.
Evet, irade.
Evet.
Hocam kolon rahatsızlıkları için var, karaciğer hastalıkları, bunların hepsini şöyle bir geçersek, bir de onun sonrasında tekrar böyle aile hayatımızı düzenlemek için de burada eşinizle aranızda iyi olması için, bolluk bereket için, talihimizin açılması için.
Ya tamam. Kolon rahatsızlıkları için Er-Rauf 386 kez. Bunu tespit etmişler laboratuvar ortamında.
Evet, evet.
Faydalı oluyor. Karaciğer hastalıkları için En-Nafi 201 defa.
Hı hı.
Prostat için Er-Raşid. Tamam, prostat için bunun belli bir tedavisi vardır ama demek ki Raşid dediğin zaman buradan vücudun o bölgesine bir titreşim gidiyor kardeşim.
Hı hı.
Bunu adam tespit etmiş. Bunu tespit etmiş ya.
Bu acayip bir şey hocam ya.
Daha bunun senin bunun üstünde tartışmana gerek yok. 514 defa.
El Reşit.
Migren için evet El-Gani var. El-Gani. Allahu Teala'nın zengin ismi. Yani 1060 defa El-Gani ile bunu Kısmen yumuşatmak ya da ne bileyim yavaşlatmak. Belki de mesela ağrıyan yerinize elinizi koyun. Usul.
Koyarak okumak mesela.
Esma-ül Hüsna'da tedavi usulü budur. Ağrıyan yere elini koyacaksın.
Elini koyacaksın.
Başını koyacaksın. Başına elini koyacaksın. Ya geçiyor demek ki. Yani bunu denemiş adam.
Hı hı.
Geçmez olur mu? Geçiyor.
Guatr için El Cebbar mesela.
Hem de çok. Koy.
Yani guatr biliyorsunuz sert bir hastalık. Ona da El
Annemde çıktı hocam mesela.
Cabbar.
Yemin.
Cebbar.
Cabbar.
Yani El Cebbar 206 defa.
El Cabbar. Kaç kere söylenecek?
206.
Göz hastalıkları için El Nur, Çağla Hanım söyledi az önce 256 defa.
206.
El Basir 302 defa. El Vehhab 196 defa. Söylemek gerekiyor. Pankreas ve şeker hastalığı için El Bari 213 defa. Romatizmal hastalıklar için El Müheymin. Görüp gözeten demek. Manalarını söylemiyorum zaman kaybı olmasın diye.
Hı hı.
Merak edenler bu konudaki kitaplarımıza bakabilirler. Şimdi ben şurada şunu gördüm. Demin bu pankreas ve şeker hastalığı için El Bari ismini okurken aklıma şu geldi. Sabah namazından sonra Huvallahüllezi okunuyor. Camilerde namazdan sonra ve bütün müminlere de sünnettir.
Evet.
Peygamber Efendimiz okunmasını tavsiye etmiş. Aşır diyoruz. Akşam namazından sonra da okunuyor. Yatsı namazından sonra ne okunuyor? Amener Resulü menzülü ilmi Rabbi vel müminin.
Amener Resul okunuyor.
Bakara suresinin son iki ayeti okunuyor. Ben buradan şunu gördüm. Burada Allah'ın isimleri var. Birincisinde Huvallahüllezide. Akşamın bütün şerlerinden gece rastlayabileceğin ya da başına gelebilecek olan rahatsızlıklardan korumak için adeta bir reçete verilmiş. Huvallahüllezi la ilahe illahu alimul gaybi ve şehade huverrahmanur rahim. Bak burada Rahman Rahim var.
Rahim. Rahim hepsi.
Allah var başta. Ondan sonra huvallahüllezi la ilahe illa huvel melikul kuddusus selamul mu'minul muhayminul azizul cebbarul mütekebbirul halikul bariul musavvirul gaffarul kahhar. Neyse. Yani orada sondaki gaffar ve gahharı ben ilave ettim. Halik, Bari, Musavvir var. Ayrıca bakın, gece insanlar genellikle ailevi ilişkiye girerler. Orada çocuk olması için Halik, Bari, Musavvir dediğimiz dua var ya, esmalar var ya, bu Esmaül Hüsna'nın içerisinde geçiyor. Hem gecenin şerrinden koruyor, hem de böyle bir niyetin varsa bunun tahakkukuna yardımcı oluyor, vesile oluyor. Bir dua oluyor Allahu Teala'ya karşı. İnanın yani böyle bir İslam prensiplerini, sünnetleri, özellikle sünnetleri. Çünkü dini kim uyguluyor kardeşim? Peygamber Efendimiz uyguluyor ilk defa. Peygamberimizin hocası kim? Ona bunları uygulattıran Cebrail Aleyhisselam.
Evet.
Bizzat Allahu Teala gönderiyor. Kur'an-ı Kerim'de namaz var ama nasıl kılınacağı yok. Cebrail, Peygamberimiz biliyor muydu? Hayır, bilmiyordu. Cebrail Aleyhisselam geldi, ya Muhammed şöyle şöyle namaz kılacaksın dedi. Bilmiyor ki. Ben hani ikra dediği zaman ben okuma bilmem diyen bir insanın, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Namazı bilmesi mümkün olabilir mi? Namaz diye bir ibadet emrediliyor.
Tabii Cebrail Aleyhisselam.
Tamam vardı belki geçmişten beri rükûsu, secdesi olan bir namaz vardı ama bu kadar formüle edilmiş, bu kadar efendim rekatları tayin edilmiş, tespit edilmiş bir namaz değildi. Kıble bile biliyorsunuz önce Mescid-i Aksa'ya idi. Sonra Allah Celle Celaluhu Efendimizin ondan rahatsız olduğunu, putperestler de müşrikler de aynı kıbleye dönmekten sıkıldığını görünce Allahu Teala Celle Celaluhu biz senin içinde bulunduğun durumu ve kalbinin sıkıştığını, bundan rahatsız olduğunu biliyoruz. Fevelli ve çeke şatral mescidil haram. Bundan sonra yüzünü Mescid-i Haram'a çevir diye Mescid-i Aksa'ya namaz kıldıkları bir esnada ayet gönderdi Allah Celle Celaluhu ve aynı anda dönüldü biliyorsunuz. Onun için yani Allah Celle Celaluhu'nun bizden habersiz olması mümkün değil. Dua da bu demektir zaten.
Tabii.
Dua da bu demektir. Amener Resulü için Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kefetahu diyor. İki tane ayet var Kur'an-ı Kerim'de. O ayet insana yeter diyor. Geceleri okuduğu takdirde Amener Resulü bime unzile ileyhi min Rabbi vel müminun alt tarafıyla beraber bu iki ayet Bakara suresindeki bu iki ayet gecenin şerrinden insanı muhafaza eder diyor.
Güzel.
Hocam bir yani en çok hep böyle hani dualar edilir işte eşim işte eve bağlı kalsın, yok aldatmasın vesaire.
Evet.
Yani aile huzuru için aslında söylenecek isimler hangileri?
Yani aslında tabii bunlar için benim şeylerimde de var. Bu kendi tespitlerim de var benim tabii şimdi İbrahim Kerim sağ olsun bir takım şeyleri tespit etmiş ama bizim de var. Eşinizle aranızın daha iyi olması için El-Muksit.
Elma.
Yani Allah-u Teala adaleti, dengeyi koruyan Kur'an'dır zaten biliyorsunuz. Bu ismiyle ona çağırıyorsunuz. 209 defa. Efendim 209 defa bunun söylenmesi gerekiyor.
209 defa El Muksit.
Çocukların annelerden aldığım en büyük şikayetlerden birisi bu. Daha itaatkar olması için El-Hadi, yani hidayet eden, yol gösteren. Arkasından bir de bunların dualarıyla ilgili bir kitap çıkartmayı düşünüyorum. Dua etmeyi bile bilmiyor insanımız. Ne diyeceğim ondan sonra diyor. Ya vallahi yani ben yani çok görmüyorum Çağla Hanım. Yani çok cahil bir
Hakikaten bilmiyorum.
Evet, doğru.
dönemden geldik biz. Yani hepimiz cahildik. Eğer okumasak, <clears throat> hakikaten araştırmasak biz de bunları bilemeyecektik.
Doğru.
İnsanımızın çoğunu çok şeylerden mahrum bıraktık.
Biraz öğrenmek istemek gerekiyor.
Yani ya bilmiyorum, din bize biraz öcü gösterildi, kötü gösterildi. Çok uzun yıllar yani öyle din adamlarının üstüne fazla gidildi.
Hocam ben her şeyi geçin. Maneviyat için özellikle bir Müslümanın, başka bir dine mensup olan birinin bilmiyorum ama bir Müslümanın Allah'a, Kur'an'a, kitaplarına, meleklerine inanan bir Müslümanın maneviyat bulması için gidip de yoga yapmasını, gidip de işte öyle saçma sapan şeyler, hani yani namaz
Aynen. Alnından öpüyorum seni.
Evet, hiç
Canım benim ya.
kılacağın yerde, dua edeceğin yerde gidip de Bir Müslümana böyle bir
Seni
Onlar alternatiftir.
şey yapması çok çok saçma.
Şimdi yok.
Bunlar saçma değil, alternatif onlar. Ha, yo,
Doğru söylüyor.
Alternatif olamaz. Ama
bence alternatif.
Alişan'a katılıyorum.
manevi olarak zaten Allah sana
Bir dakika.
Yo.
Bir dakika ben Çağla Hanım'a ben cevap vereyim.
Kur'an'ı yollamış, bana dua et diyor.
Şimdi muhalefet etmekte de haklı. Program böyle ürüyor zaten.
Ben yoga yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın ama yani yapana da saygı duymak lazım.
Böyle oluyor zaten program.
Yani dinden imandan çıktı, ne gerek
Fakat
Hayır, dinden imandan çıktı değil
var falan denmez yani.
Çağla Hanım şöyle bir olay var.
ama bu yanlış bir şey.
Çok doğru söylüyor Alişan. Yanlış. Bakın diğer bütün dinlerin bize ibadet diye, rahatlama yöntemi diye takdim ettikleri şeyler vallahi de, billahi de, tallahi de İslam'ın ucundan, kıyısından kırpıp geliştirdikleri şeyler.
Namazın içinde var.
Başka bir şey değil.
Hocam spor yapmayalım ya.
Bak, hayır, spor yapacaksın.
Yoga da aynı şey.
Yoga ne? Ettehiyyatü.
Hayır.
Yoga ne?
Hocam.
Ettehiyyatü. Ettehiyyatü'deki oturuşun.
Hocam
Başka bir şey değil. Sadece sen ellerini böyle açıp evrenden Cem Yılmaz'ın dediği gibi enerji beklemiyorsun. Allah'ın huzurunda duruşunu sağlamlaştırıyorsun.
bunu bir hafta böyle uzun uzun şey yapalım.
Bir gün konuşalım. Evet, bu uzun mevzu.
Uzun uzun detaylı bir şekilde yapalım.
Tamam hocam, peki.
Çünkü bu mevzu benim de yaram.
Çok teşekkür ediyoruz.
Alişan açtık.
Evet, benim de yaram.
Bir de çok uzun aslında sorularımız vardı ama maalesef vaktimiz bitti.
Tamam. Olur.